Abdullah İbni Ebi Rafi hadisinde hariciler Hazreti Ali'ye innil hükmü illa lillah dediler. O meydanda dediler ya Ali hüküm ancak Allah'ındır. Yusuf 40. ayet-i kerimeyi okudular. İmam Ali onlara ne dedi? Radıyallahu anh, kendisinden batıl kastedilen doğru söz. Yani doğru bir söz kullanıyorlar ama buradaki kastları batıldır. Allah'ın dinine aykırıdır. Sonuçta Raşid halifedir, aşere-i mübeşşeredir ve hakkında Kur'an-ı Kerim'de 200 ayette Allahu Teala ensar ve muhaciri övüyor. Bunlardan biri de Ali'dir. Ali'nin cennetlik olduğunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mütevatir haberlerle vermiş ama onlar kalktılar bir ayetin zahirinden kendi akıllarına, ilimsiz mantıklarına demediler Ali Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanında 40 yıldan fazla kaldı. Onun evinde büyüdü, onun damadıydı, onun amcaoğluydu, onun en yakınıydı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ben ilmi şehriysem Ali kapısıdır dedi. O kadar Hazreti Ali alimdi. Ama onlar Resulullah'ı görmedikleri halde kalktılar dediler ki innil hükmü illa lillah, Ali kafir oldu, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmedi. Bugün de aynı şey. Sen bugün bir hariciyle oturduğun zaman dese ki ya filan kes kafirdir. Sen desen ki bak bu adam namaz kılıyor, zekat veriyor, hacca gidiyor, umreye gidiyor. Diyor ki kafire kafir demeyen de kafirdir, sen de kafirsin. Bu kadar bitti. Bu kadar basit adama kafir demek. Sadece sen birine kafir dediğin zaman sen bu adama kafir sözüyle kalmıyorsun ki sen bir de adamın kanını, canını, malını da helal ediyorsun. Nikahını düşürüyorsun, öldürülmesini meşrulaştırıyorsun. Böyle türlü türlü meseleler öne geliyor. Onun için Şeyhülislam İbn Teymiye rahmetullahi aleyh buyurdular ki Maide 44 hakkında ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun ayetini okudu, arkasından Mecmu Minhacu Sünne'de 5. ciltte 131. sayfada diyor. Diyor ki hariciler bu ayeti Allah'ın indirdiği hükmetmeyen yöneticileri tekfir etmek için delil olarak kullanıyorlar. Sonra onlar bu yaptıklarını Allah'ın hükmü olduğunu zannediyorlar. Bu kadar. Bunu İbn Teymiye gibi bir alim söylüyor. Aynı İbn Teymiye Mecmu'ül Fetavada 20'ye 164'te rahmetullahi aleyh ne diyor? Yine İbn Teymiye şöyle der. Hariciler Kur'an ayetlerini kendi inançlarına göre tevil ettiler ve bununla kendilerine muhalif olan herkesi tekfir ve küfürle itham ettiler. Bugün de aynı şeyi yapıyorlar. Aynı hareket. Mesela ben diyorum ki kardeşim tekfir cahilin işi değil. Adamlar diyor ki mürciye. Mürciye bu diyorlar. Bu sapık biri. Bu nasıl tekfir edilemez diyor ya. Bu kimdir diyor. Ama hiç demiyor ki ya adam konuşuyor ama adam nefsinden konuşmuyor ki. O da delil getiriyor. O da ayet getiriyor. Hatta onların getiremediği hadisleri getiriyor. Çünkü hiçbir harici tekfir ederken sahih hadis getiremez. Çünkü hiçbir hadis yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Müslümanların birileri tekfirine dair, emrettiğine dair tek bir zayıf hadis yok. Hatta uydurma hadis bile yok.
Düşünün, uydurma hadis bile yok. O kadar ki net bir mesele. Ama onlar ne yaptılar? <coughs> Kalktılar kendi akıllarınca ayetleri tevil ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilmine, sahabenin, onların Resulullah'ın öğrencisi olan sahabenin görüşlerini, içtihatlarını hiçe sayarak ne yaptılar? Hatta yeri gelince sahabeyi de katlettiler. Biz okuduk. Nasıl vahşice öldürdüklerini, peygamberin eman verdiğine onların nasıl eman vermediklerini, vicdansızca katlettiklerini görebiliyorsunuz. Haricilerin bir özelliği de, bunu da Abdullah İbni Ömer diyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan naklediyor. Ve gerçekten bu en önemli şeydir. Yani bir insanın harici mi, ehli sünnet olduğunu anlamak istiyorsanız şu kaideyi alın yeter size. Ne diyor Abdullah İbni Ömer? Diyor ki hariciler Allah'ın Müslüman halkın en şerleri olarak görürdü ve şöyle derlerdi. Onlar kafirler hakkında inmiş olan bir takım ayetlerle Müslümanlara karşı ne yapar? Tevil eder ve onların küfrüne hükmederlerdi diyor. Bugün gidin tekfircilerin, haricilerin, Müslümanları ve halkları tekfir etmek için şirkle, küfürle alakalı getirdikleri bütün ayetler istisnasız ya müşrikler, Mekke müşrikleri hakkında nazil olmuştur, mutlak müşrikler, ya Yahudiler, ya Hristiyanlar, ya Sabbiler, ya Zerduşlarla alakalı inmiştir. Adam o ayeti alıyor, yalın halinden çıkarıyor, seni onunla tekfir ediyor. Seni onunla küfürle itham ediyor. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, bak Buhari'nin 15. ciltte 6795 hadisi sayfasında verdiği rivayettir. Abdullah İbni Ömer diyor ki haricilerin en belirgin özelliği. Çünkü soruyorlar, diyorlar ki ya Abdullah İbni Ömer, haricilerin en belirgin özelliğini söyle. Yani onu görünce bilelim ki o haricidir. Diyor ki müşrikler, kafirler hakkında nazil olmuş ayetlerle Müslümanları tekfir ederler diyor. Bu kadar basit. Bunu da Buhari 15. ciltte 6795 sayfada bu şekilde dile getiriyor. Ve şu bir gerçek ve hakikattir. Gerçekten hariciler görünüşte çokça ibadet eden insanlardır. Ama bugünküler değil ha. Ben size söyleyeyim. Bugünkülerde o kadar ibadet, takva yok. Ama eskiler müthişti yani. Eskiler bence bugünkü en takvalı Müslümandan daha takvalıydılar. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyleyken bile haklarında çok ağır konuşmuştur. <coughs> Buhari'nin 7. ciltte 3381'de, 15. ciltte 6798'de verdiği bir rivayette siz onların namazlarını görünce kendi namazınızı, oruçlarını görünce orucunuzu küçümseyeceksiniz. Onlar Kur'an okuyacaklar ama o Kur'an gırtlaklarından, köpürcük kemiklerinden asla aşağı inmeyecektir. Yani onlar aslında burada kastettiği nedir? Ayetleri feraset ile değil, sadece zanla tevil edecekler.
Şimdi bir insan ferasetle ne yapar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün hadislerini ezberler, öğrenir. Bununla alakalı ulemanın görüşlerine bakar. Hepsini tevil eder. Sonra bakar ki ortak görüş ümmetçe ne belirlemişse onu tutar. Onu alır eline. Çünkü Resulullah aleyhissalatü vesselam benim ümmetimin cumhuru batılda icma etmez demiştir. Ümmetin cumhuru derken ulemanın cumhuru. Bugün İmam Şafii'nin, İmam Ebu Hanife'nin, İmam Ahmed bin Hanbel ve İmam Malik'in ve onlara tabi olan ulemanın görüşleri birbirine çok yakındır. Yani furu dediğimiz fıkıh konulardaki küçük basit meselelerde küçük ihtilafları vardır. Ama itikad, usul, dinin aslı olan hiçbir konuda ihtilafları vardır. İcma yoktur, icmaları vardır. Neden? Çünkü hakkında ayet ve hadis bulunan meselelerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabesinin onlara aktardıklarıdır. Onun için hiçbir zaman unutmayın. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onların özellik ve niteliklerini verince öyle basit ele almamıştır. Onları bulduğunuz yerde öldürün derken onun sebebi onların teşri edip Allah'ın eman verdiği kan ve canlarını, namus ve izzetlerini emanı altına aldığı, zimmeti altına aldığı insanlardan o zimmeti kaldırma sebepleridir. Ben hatırlıyorum o Suriye çölünde ilk o meseleler vuku bulduğunda adam 1000 tane asker ya, 1000 asker. Bunlar var ya, bence hepsi böyle zorunlu asker, zorla askere götürülen Müslümanların çocukları. Eşeklere binmişler, ço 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 yapıp hayvanlar aynı koyun güdersin ya, hayvan sürersin, onun gibi muamele edip çöle götürüp hiçbiri kurtulmadı ya. Hiç mi İslam böyle bir şey nasıl emreder yani? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem esir aldı Yahudi topluluğu dışındaki onlar kendi kaderlerini kendileri belirlediler. Resulullah aleyhissalatü vesselam'a kastet belki Allah'ın Resulü hiçbirini öldürmeyecekti. Onlar kendi müttefiklerine güvendi. O da onlara gereken hükmü verdi. Resulullah da uyguladı. Sonuçta kabul ettiler. Ama onun dışında Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın öldürdüğü mahkumların sayısı parmakla sayılmaz. Düşünün ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Mekke'nin fethine bulunduğu zaman 10 kişinin ismini saydı. Dedi ki bunları Kabe'nin örtüsünde bulsanız öldürün. Bunları şurada bulsanız öldürün dediği halde hiçbiri öldürülmedi, biliyor musunuz? Sonra hepsi gelip Müslüman oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hepsini affetti. Bunlardan biri de Vahşi'ydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcasını Hazreti Hamza'yı öldüren, göğsünü yaran, ciğerini parçalayan adamdı. O da geldi Müslüman oldu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ona dedi ki benim diyor, benim amcamı nasıl öldürdün? O da anlattı. Resulullah ağladı, dayanamadı. O kadar üzüldü. Ondan sonra ona ne dedi? Dedi ki ben senden rica ediyorum. Yani bana gözükme. Çünkü seni gördükçe amcamın o dehşet durumu gözümün önüne gelecek. Bundan dolayı ben üzüleceğim. Hazreti Vahşi de diyor ki ben de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a görünmemeye özen gösterdim ki onun kalbi kırılmasın, içinde bir burukluk kalmasın. Onun için Dikkat ederseniz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konularda çok hassas davranmış. Hatta İbn Abbas yanlarına tebliğe gittiğinde ona şöyle bir vasiyette bulunuyorlar. Gittiğinde onlar hakkında şunu söylüyor. Kim? Abdullah İbni Abbas. İbadette onlardan daha şiddetli gayret gösterenini görmedim. Ellerinde deve izleri gibi izler, yüzlerinde secde izleri görüyordum. Üzerlerinde yıkanmış gömlekleri vardı. Yüzleri uykusuzluktan zayıflamıştı diyor. O kadar çok ibadet ediyorlardı. Ama bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk hadiste söylediği özelliklerini verdiği insanlardı. Onlar ne diyordu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar gök kubbenin altında öldürülenlerin en şerlileridir. Peki bu kadar ibadet eden, bu kadar oruç tutan, bu kadar çok kendisini Rabbine veren bir insan neden gök kubbenin altında öldürülenlerin en şerlisi oluyor? Bunu Resulullah aleyhissalatü vesselam hadislerinde açıklamış. Biz de yaptıkları vahşet ve cinayetleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra İslam tarihi boyunca araştıracak olursanız sürekli o vahşet ve cinayetlerine rastlayabilirsiniz. Hep yapmışlardır. Onun için öyle diyoruz. Ki nitekim Resulullah aleyhissalatü vesselam harici topluluğu hakkında Havariçler Müslüm'ün 1066 Buhari ve diğerlerinin de verdiği bir hadisi okuduk. Arapça metniyle okuduk. Hazreti Ali'den de gelen rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlarla nerede karşılaşırsanız onları öldürün. Hazreti Ali onlara öyle diyor. Diyor ki onları öldürün, korkmayın diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kasam olsun ki bana onlar hakkında böyle dedi. Dedi ki onlar gök kubbenin altında öldürülenlerin en hayırlarıdır. Siz onları öldürdüğünüz takdirde Allah Teala size ecir verir, sizin için bir günah yoktur, bir mesuliyet yoktur diyor. Bunu Buhari ve Müslim ve diğerleri hepsi sahih senetlerle veriyor. Peki bu kadar ibadet eden, bu kadar çok oruç tutan, bu kadar çok namaz kılan, bu kadar çok Kur'an okuyup ve en sonunda da ümmetin değil dünyanın en lanetlisi olanlar. Sebebi ne? Gene geliyoruz aynı şeye. Usulsüz, ilimsiz tekfir hastalığına. Yani bir adamın ilmi yoksa, birilerine kafir diyorsa sonunda kendi ahiretini de yıkabiliyor. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eğer onları katletmekte ne kadar ecir olduğunu bilseydiniz, onları öldürdükten sonra amel etmeye ihtiyaç duymama hissine kapılırdınız diyor yani. Bunu Müslüm'ün 1066 hadis numarasıyla verdi. Hazreti Ali'nin oğluyla gelen hadiste. Ama böyleyken bile o İslam ordusu Hazreti Ali'ye diyorlar ki ya imam, biz şimdi bu Nehrevan haricileriyle, havariçleriyle savaşacağız. Bunların hükmü nedir? Bunlar kafir mi, müşrik mi, bunlar nedir? Söyle de biz ona göre emin olarak gidelim. İmam Ali ne diyor? Onlar diyor yolunu şaşırmış kardeşlerimizdir diyor. Eğer onlar vallahi diyor onlar Müslüman kanı akıtmasaydılar, onlar vahşice o Habbab bin Eret'in oğluna ve gelinine yaptıkları o vahşiliği yapmamış olsalardı, 100 yıl daha orada dursalardı ben asla onlara karışmazdım diyor. Ama onlar Allah'ın Himayesine, yani Allahu Teala'nın zimmet verdiğinin kanını akıttılar, canına kastettiler ve kötülükte bulundukları için İslam bana bu izni ve hükmü veriyor. Bunun üzerine onlarla savaşıyorlar. Hatta ordusuna diyor ki vallahi diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana dedi ki sen mutlaka onlarla savaşacaksın ey Ali. Onlardan 10 kişi kurtulmayacak, sizden 10 kişi şehit olmayacak. Zaten Abdullah İbni Abbas gidip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini ortaya koyup Hazreti Ali'nin vasiyetini yerine getirince haricilerin %70'i tövbe ediyor. Şey yapıyorlar, hemen tövbe ediyorlar. Hata ettikleri farkına var çünkü münazara ediyorlar. Binlerce kişi karşısında Abdullah İbni Abbas tek başına onlarla münakaşa etti. Onlar ayet getirdi. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uygulamalarını, sünnetini önlerine koydu. Ne oldu? Sonunda anladılar ki hata ediyorlar. Resulullah böyle yaptıysa Allah'ın Resulü Allah'ın vahyisine muhalefet eder mi? Asla. Bunun üzerine onlar ne yaptılar? Tövbe ve istiğfar ettiler. Geri adım attılar. Çoğu tövbe edip o batıl saftan ayrıldı. Kalanlar da cehalet üzerine inad ile Hazreti Ali ile savaşıp kaybettiler. Hatta onlardan kurtulanlar 7-8 kişiydi. Bunlardan biri de Hazreti Ali şehit eden İbn-i Mülcem'dir. İbn-i Mülcem birkaç arkadaşıyla ahitleşiyor. Nehravan'ın intikamını almak için. Biri diyor ki Amr bin As'ı öldüreceğiz. Biri diyor ki Muaviye'yi öldüreceğim. O da diyor ki ben de Ali'yi öldüreceğim. Kasem olsun diyor. Ve üçü gidiyor, ikisi yapamıyor ama bu gelip Hazreti Ali şehit ediyor. Bak düşünün, Hazreti Ali şehit ediyor. Gerçekten yani yeryüzünün en zahidini, yani Allahu Teala'nın velisini, müminlerin en alimini ve en önemlisi Raşid halife olarak bildiğimiz İmam Ali şehit ediyor. Sonra da öldürülmeye götürürken bağırıyormuş, diyormuş ki ben yeryüzünün en şerlisini, en büyük kafirini öldürdüm, ben de şehit olmaya gidiyorum. Bilmiyor ki ebedi cehenneme gidiyor. Cehennemin köpeği olduğunun farkında bile değil. Onun için İslam hukukunda kalkıp da ilimsizce teviller ile insanlar hakkında küfür hükmü vermek kadar tehlikeli bir şeyin olmadığını gösteren deliller. Hatta haricilerin en <coughs> çok kınanan özellikleri neydi? Müslümanlara saldırmak. Hariciler Hazreti Ali'den biat geri çekip yeryüzünde ifsada başladıklarında Hazreti Ali Müslümanların onlara karşı savaşa teşvik edip ey insanlar, bunlar bırakıp zürriyet ve mallarına oynamalarına razı mısınız? Vallahi umut ediyorum ki bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber verdiği kavimdiler. Çünkü bunlar haram kanları akıtır ve müminlere saldırırlar. Allah'ın ismiyle sereyan ederler, edenlerdir diyor. Yani batıla hizmet edenlerdir diyor.
Onun için gerçekten mesela meselelere baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meseleyi ne kadar net tahlil ettiğini ve net olarak söylediğini biz biliyoruz. Yani aslında bir Müslüman kalkıp da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin salih sünnetine sarılıp Resulullah aleyhissalatü vesselam sünnetinden ayrılmaksızın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem belirlediği kriterlerle ne yapsa, sünnetine sarılsa asla ve asla ne yapmaz? Batıl bir yola girmez. Çünkü ben size başta da dedim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem münafıklara gösterdiği musamahayı hadislerde haricilere göstermemiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam, yani düşünün ki münafık vahiy ile bildirildiği üzerine kafirlerin en şeditleridir. Hatta onlar cehennemde 7. katmana gireceklerdir. Şeytan bile onlardan üst kata girecek. Şeytan, o lanetlik şeytan, o bugüne kadar tağut olup bütün küfrün sebebi ve kaynağı olan şeytan onlardan üst katlarda, cehennem katlarında kalacak. Münafıklar cehennemin esfele safilin, en aşağı hayvandan daha tereke olarak, derece olarak düşük oldukları yere girecek. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar zahiren la ilahe illallah dedikleri için Müslüman muamelesi yapmış. Bakın İslam tarihine münafıklar kadar fitne çıkaran, casusluk yapan, hatta ifk hadisesinde peygamberin namusuna dil uzatan Hazreti Ayşe annemizi zina isnadında bulunan onlardı, o münafıklardı. Resulullah hariciler hakkında konuştuğunu onlar hakkında konuşmuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları hatta düşünün ki Abdullah Hübeyb bin Selul var. Münafıkların başı. Herkesçe, bütün dünya Müslümanları onu tanır. O kadar meşhurdur. Onun oğlu Abdullah Resulullah aleyhissalatü vesselam'a geliyor. Diyor ki ya Resulullah, eğer benim babamı öldüreceksen, öldürmeyi düşünüyorsan izin ver ben oğlu olarak öldüreyim. Belki başka Müslümanlar öldürse içime bir burukluk düşecek. Bırak ya Resulallah ben babamı öldüreyim. Resulullah aleyhissalatü vesselam ona ne diyor? Ne ben, ne şimdi ne sonra hiç kimse senin babana dokunmayacak. Çünkü baban zahiren Müslüman, batınen kafirse de zahiren Müslüman. İslam insanın zahirine bakar, asla batınına bakmaz. Hatta hadis-i şeriflerde ve hisabuhum alallahi teala, kalbinde gizlediği Allah'a aittir. Allahu Teala dilerse affeder, dilerse azap eder. Ama Havariç topluluğu hakkında anil İbnil Ebi Evfa radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el havaricu kilabun nari diyor. Muhakkak ki havarişler cehennemin köpekleridir diyor. Peki bunları cehennemin köpeği yapan nedir? Gene geliyoruz ilimsiz ve edepsiz tekfir anlayışına. Yani ilmi olmayan, şeriatı bilmeyen, hukuku bilmeyen, sünnete vakıf olmayan, İslam hukukunun inceliklerini bilmeyen bir insan kalkıp da nefsine ve hevasına göre, sonra zanına göre insanlara kafir demeye başlarsa, ne'uzu billah, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylediği bu hadis onu direktmen kendisine muhatap görür.
Ve ondan sonra da ne olur? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onları o kadar ağır bir vebal ve günah sahibi olduklarını hadislerde bildirdiği üzerine o vasfı ve niteliği kazanırlar. Onun için gerçekten Müslüman bir insan haddini bilmelidir. Müslüman bir insan kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah derse zahiren Müslüman olduğuna hükmeder. Zaten benim mezhebim Şafi'dir ki yarımız Şafi yarımız Hanefiyiz kardeşler. Ama benim anladığım mesela İmam Şafii'nin içtihadına göre İslam hukukunda kim la ilahe illallah derse İmam Hacer el-Askalani Fethül Bari'de de bunu söylüyor. Biz zahiren İslam'ına hükmederiz. İş batınına gelince yarın kıyamet günü mahşere gittiğinde Allahu Teala namazı, zekatı, haccı, cihadı her şeyi soracak. Hatta yapıp yapmadığı helal haram her konuda onu sorguya geçirecek. Hatta sahih rivayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişi ömrünün iki katı sorgudan geçmediği müddetçe asla ayağı yerinden oynamayacak. Yani 60 sene yaşayan 120 sene sorgudan geçecek. 70 sene yaşayan 140 sene sorgudan geçecek. 100 sene yaşayan 200 sene sorgudan geçecek. Sonra da Allahu Teala bütün hak ve hukukunu netleştirecek. İman küfür sınırlarını netleştirecek. Sonra hakkında hükmünü verecek. Onun için ne dedik? İnnil hükmü illa lillah. Hüküm ancak Allah'ınsa bırakalım kardeşler kimin cennete kimin cehenneme gideceğine, kimin iman üzerine Müslüman olduğuna, kimin mutlak kafir olduğuna Allahu Teala karar versin. Biz zahire göre konuşalım. Hatta İslam uleması şunu der. Zahiren bir insana bakarsanız eğer %50 %50 gözüküyorsa bile siz hüsnü zan edin diyor. Hüsnü zan nedir? Ya ondan konuşmamak ya da zahiren İslam'la hükmedip ona ilişmemektir. Ama eğer bir insanda İslam'a aykırılıklar varsa, bid'atlar, hurafeler, Kur'an ve sünnetle zıtlıklar varsa bu konuda ona nasihat etmek, ona vahiy ile, sünnet ile, ulemanın içtihadıyla onlara nasihat etmek ama güzel bir üslub ile. Yani onu kırmayacak, onu taassube itmeyecek, onu şeytanın kışkırtmasına, şetmine sürmeyecek olacak şekilde uslubu ile nasihat edersek, görevimizi yaparsak ondan sonra bizim üzerimizden mesele kalkar. O da kıyamet günü Allahu Teala nezdinde hiçbir mazereti olmaksızın Rabbim der ki bak bir kulum geldi sana nasihat etti, öğüt verdi, sen onu hiçe saydın. Sen şunu şunu sana söylediği halde sen nefsine ve egona göre hareket ettin. O zaman onun ne mazereti ne özrü kalır Rabbinin nezdinde. Ama siz de boynunuzdan vebali kaldırmış olursunuz. En azından mesuliyet sizin de boynunuza girmez. Onun için gerçekten kardeşler yani elimizden geldiği kadar dikkatli olalım, titiz olalım, hassas olalım. Yani biz kendimizden sorumluyuz namazda, ibadette, kullukta, tevhidde. Biz Rabbimizin razı olacağı fiilleri yapalım. Başkalarının ne yaptığı bizi ilgilendirmez. Onlar da kendi hesaplarını verecek, emin olun. Onlar da öyle bir hesap verecek ki o günün şiddetinden ve dehşetinden gözleri çukurundan fırlayacak.
O Allahu Teala vahiysine boyun eğmeyenler, egosuna ve nefsine göre hayat sürenler, Rabbinin daveti ona ulaşırken kendi dünyevi çıkarlarını Allah'ın dini üzerinde tutanlar, o günde onlar düşünsünler. Biz bugün Allahu Teala'nın dinini düşünüp ona göre tevekkül edip yaşamaya bakalım. Başkalarının durumuna gelince bırakın onların da hükmünü Allahu Teala versin. Ne ilmimiz, ne birikimimiz, ne bilgimiz kimin İslam, kimin küfür olduğuna yetmez. Biz zanla hareket edersek bu zan bizi de kötüye götürür. Çünkü Allahu Teala kutsi hadiste ben kulumun zannı üzerineyim. <coughs> Kulum beni nasıl bilirse ben onu öyle karşılarım. Eğer siz deseniz Allah şedidül ikabdır, kahardır, cezalandırıcıdır, şöyledir, o günde o şekilde karşılaşırsın onunla. Ama Allah Rahmandır, Rahim'dir, Tevvap'tır derseniz ama bunun için de gayret gösterirseniz, imkanınız dahilinde kendinizi seferber ederseniz inşallah Rabbil Alemini de mahşerde rahmetiyle size muamele eden bir ilah ve Rabb olarak göreceksiniz. Ona da dikkat etmemiz lazım. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. Allahu Teala bugün Filistin'de, Gazze'de, Mescid-i Aksa ve civarında mücadele veren kardeşlerimize yardım etsin. Allahu Teala İsrail'i kahru perişan etsin, kahru perişan etsin, kahru perişan etsin. Bugün yeryüzünün bütün müstekbirlerinin bir olup bu mazlum, mustazaf ümmetin evlatlarına karşı katliam ve vahşetlerine göz yuman bütün devletler, bütün liderleri de Allah iki yakalarını bir araya getirmesin. Rabbim onları cezalandırmaya dünyada başlasın, mahşere de bırakmasın inşallah. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin lillahi teala el-Fatiha. Selam.